Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nin en güzel lokasyonundayız. Bugün sizlere üç oda, bir salon, ayrı mutfak, geniş bahçeli, özel otoparklı, kış bahçeli mükemmel bir villa sunumu için geldik. Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini gösteriyor. Bununla ilgili de ufak da olsa bir açıklama yapmam gerekiyor değerli arkadaşlar. Malumunuz biliyorsunuz ki YouTube üzerinde uzun zamandır e, emlak sektöründe tanıtım yapıyorum. Tabii bu tanıtımları yaparken ara ara da kendimize ait projeleri de tanıtıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz villa Miraç Emlak adı altında, yani kendimizin yaptığı bir villa değerli arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, emlak hizmet bedeli falan ödemiyorsunuz. Direkt bizden alıyorsunuz. Bizim de ödeme planımız söz konusu. Yani geldiğinizde içiniz, e, içine baktığınızda sizin içinize sindiği zaman pazarlığımızda söz konusu. Şimdi Sinan kardeşim zaten bahçe alanını gösteriyor. Binanın dış cephesini gösteriyor. Aynı zamanda deniz manzarası da var değerli arkadaşlar. Ee, tabii bahçe kısmını tamamen gösterdikten sonra gayet geniş bir arsaya sahip. Yani iki yüz elli metrekare arsa içerisinde burası otuz altmış imarlı. Tabii e, inşaat alan ve bahçe alanı çok geniş kalmış. Tabii otopark alanımız var değerli arkadaşlar. Yani e, geldiğinizde aracınızı yolda değil de otopark kısmına geleceğiz. Şimdi Sinan kardeşimle beraber hem otoparkı göstereceğiz hem veranda alanı, yani kış bahçesi olan tarafı da göstereceğiz sizlere. Evet değerli arkadaşlar, Sinan kardeşim dış cephelerini gösterdi, bahçeyi gösterdi. Otopark giriş kısmındayız. Şimdi giriş kısmında otopark kapımızı açtığımızda bayağı geniş bir otoparka sahip. Gördüğünüz üzere doksana doksan yarım at seramik döşedik. Otopark alanı yaptık. Buradan duvarı yüksek tuttuk. Ön tarafta kış bahçesi için e, tasarladık. Şimdi içeri girdiğimizde o kapıdan da size ön tarafta da bahçeyi göstereceğiz. E, bohçalama sistemiyle yaptık. Yerden yüksek yaptık. E, toplamda beş basamak yukarıya çıkıyorsun. Teletuvar kısımları gene doksana doksan yarım at seramikten yapıldı. E, tabii mermerlerden köşeleri döndük. Geniş bahçeye sahip. E, tabii giriş kapımız burada. E, videonun girişine öbür taraftan başladık. Şimdi geldik, bahçeyi gördünüz. Çelik kapının önündeyiz. Diğer villalar gibi değil değerli dostlar. Burada koridor oluşuyor. Hemen çelik kapımızı açtığımızda gördüğünüz üzere güzel bir koridor alanımız var. Tabii hızlı yaptık. Vestiyer alanını yetiştiremedik. Buraya bir güzel vestiyer alanımız olacak. Sinan kardeşimi hemen içeri alıyorum. Geniş, güzel, hoş bir koridora sahip. Tabii bunun hemen ön tarafında da inşaatlarımız devam ediyor değerli arkadaşlar. üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan özel yüzme havuzlu villalarımızın projesi de devam ediyor. Bitmek üzere. yüzde doksanı bitti. yüzde onu kaldı. Onları da ödeme planlı verebiliyoruz. Hemen salon kısmına geçiyoruz. İnşaat devam ettiği için seramikçi arkadaşımız malzemesini buraya yerleştirmiş. Gördüğünüz üzere son derece geniş bir salona sahibiz. doksana doksan e, gene porselen seramik döşenilmiş. Tavanlarda alçı çalışmamız var. Kristal spot lambalar, antrasit renginde boyalar, Ee, burada da niş tarzında güzel bir televizyon ünitesi, sağında ve solunda da sabit camlar olmak üzere, yani ışık aydınlatma açısından güzel olsun diye o şekilde yaptık. Ufak tefek eksiklerimiz var. Ee, tabii videoya söylerken ön tarafta kış bahçesi için tasarlanmış olduğumuz bir yer var demiştim. Hemen ön tarafına da şöyle kapımızı açalım. Ee, gördüğünüz üzere geniş bir alana sahip. Hem veranda olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz burayı pergüle yapıp kış bahçesi de yapabilirsiniz. Projeye işlidir değerli arkadaşlar. Bunu müşterinin tercihine bıraktık. Dediğim gibi e, yerden, yani şu anda bahçe kısmından da denizi görebiliyoruz. Deniz manzaramız net bir şekilde gözüküyor. Hemen karşı adada da e, bizim şu anda dört tane e, villamızın inşaatı devam ediyor. yüzde doksanı bitti. Onlar da ödeme planlı değerli dostlar. Gördüğünüz üzere birinci katı granit malzemelerle kapladık. Sağında solunda aplik lambalar verildi. Yine tavanda spot lambalarımız mevcut. Salon, e, veranda alanımız bu şekilde. Tekrar salondan çıkış yapacağız. Çıkış yapacağız. Ayrı mutfak demiştim. Mutfağımızı görmek isteyeceğiz. Tabii inşaatı yaparken burada mesela antresit renginde pervazlar düşündük. Ee, diğer inşaatlarımızda sade e, beyaz diye düşündük. Şimdi salondan çıkış yaptığımızda yine güzel bir koridor alanımız var. Mutfak kısmına geçeceğiz. Ayrı mutfak demiştim. Mutfaktan da bahçeye çıkışımız söz konusu. Hemen şuradan sürgülü kapı verdik değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim bahçeyi de göstersin. Hem ön tarafta hem arka tarafta çok geniş bahçeye sahip. Çok geniş bahçeye sahip. Çünkü biz burada şey düşünmedik, havuz düşünmedik. İstenilirse size havuz da yapabiliriz. Havuzun bakımı fazla oluyor. Tabii müşterinin talep doğrultusunda biz bu havuzu yapamadık. Geniş bir mutfak alanımız var. Kapımızı kapattığımızda hemen burada televizyon ünitesi bile düşündük. Kalorifer tesisatlarını döşedik. Altyapısı tamamen bitmiş. İnternet fiber bağlantısına kadar hazır. Değerli arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere mutfağımız mevcut. Tezgaha antresit renginde çimstone kullandık. Siyah granit evye düşünüldü. Tabi e, artık mutfakları değiştirdik. Diğer inşaatımızda kulpsuz modellerinden yaptık. Burada da antresit renginde kulplar var. Evyenin karşısında güzel sürgülü penceremiz var. Set üstü ocağımız burada, aspiratör yeri, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız mevcut. Geniş, ferah bir mutfağa sahibiz. Gene beyaz led ışıklarımız mevcut. üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşuyor değerli arkadaşlar. Tabi buradan Sinan kardeşimi hemen çağırayım. Hem kapıyı açarken şey olmasın diye burada hemen bir tuvalet alanımız mevcut gördüğünüz üzere merdiven altında. O da e, yani geniş bir bahçemiz olduğu için, altta salon mutfağımız olduğu için tuvalet alanı şarttı. Burayı da bu şekilde değerlendirdik. Yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yap, e, yapıldı. Gene e, spot lambalarımız mevcut. Antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Merdiven kovanında gene çok güzel bir aplik lamba ve tavanlarda C şeklinde alçı dekorasyonla dekor verildi. Yani asma tavan şeklinde. Yukarıya çıktığımızda fevkalade geniş bir koridor alanına sahibiz değerli arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İlk yatak odasına geçeceğiz.
E, altmışa yüz yirmi e, porselen seramik mermer görünümlü şaşırtma desenle döşedik buraya. Fevkalade geniş bir odaya sahip. Ön tarafta güzel bir Fransız balkon, caddeye bakacak şekilde e, Fransız balkon verdik. Işık aydınlatma açısından. Buradan da bu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Hemen Sinan kardeşim balkonu size göstersin. Balkonda da deniz manzaramız fevkalade güzel bir şekilde gözüküyor değerli arkadaşlar. Birinci yatak odamız bu şekilde. Her odamızda telefon, televizyon sistemi mevcut. Her odamızda kalorifer petekleri yeri hazır. Şimdi ikinci yatak odasının içerisine geçiyoruz. <clears throat> Değerli arkadaşlar, ikinci yatak odamız da yaklaşık on sekiz metrekare. Gördüğünüz üzere zeminler gene seramik. Neden seramik yaptık? Seramikle laminat parkenin arasında ciddi fiyat farkı var değerli arkadaşlar. Yani tabi laminat parke kışın sıcak tutar ama seramik laminat parkeden daha pahalı, daha güzel, daha temiz, daha hijyenik duruyor. Buradan da gene sürgülü kapımız var. Balkona çıkışımız söz konusu. Burada da Fransız balkonumuz var. Odanın içerisinde gene denizi net bir şekilde görüyoruz. Yatak başları bu şekilde düşünüldü. Dolap karşı tarafa, odalarımız fevkalade büyük. Odamızın bir tanesi de ebeveyn banyolu. Odaya geçmeden önce şöyle bir genel banyomuza bakalım değerli arkadaşlar. Genel banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş bir çift açılımlı vasıtası pencere düşündük buraya. Buzlu cam kullandık ışık aydınlatma açısından. Tuvalet alanı buraya düşündük. yüz yirmiye yüz yirmi şeffaf temper camla duşakabinimiz var. İçerisine siyah karolaj kullandık. Tabi e, burada da beyaz bir Hilton dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Üzerindeki seramik evye led ışıklı bir de ayna düşündük. Elbette çamaşır makinesi yerinde buraya düşündük. Giderini buraya koyduk. E, temiz suyu. Burada da seksen litrelik termosifonunuzu kullanıp sıcak suyunuzu karşılayabilirsiniz. Fevkalade geniş bir banyodan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tabii ki e, güneş enerjisini ayaklarında çıkardık yukarıya. İstenilirse güneş enerjisi, istenilirse termosifonu kullanabilirsiniz. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde fevkalade geniş, rahat, ferah bir yatak odası değerli arkadaşlar. Yatak başları vavyen şeklinde düşündük, gördüğünüz üzere bu şekilde düşündük. Ön tarafta da bir Fransız balkon düşündük. Işık aydınlatma açısından tabi dolabın yeri çok fazla. İstediğiniz yere koyabilirsiniz dolabı. Ebeveyn banyolu demiştim. Led ışıkları ve ortadaki çift avize de dikkatinizi çekmiştir. Hakikaten elimizden geldikçe güzel bir inşaat yapmaya çalıştık. Çünkü her tuğlasında, her aşamasında gerek ben gerek Sinan kardeşim takibi yaptık. Bütün arkadaşların, emeği geçen bütün arkadaşların eline sağlık. Değerli arkadaşlar, ebeveyn banyolu demiştim. Sinan hemen şöyle banyoyu da bir göstersin. Gerek duşakabinimiz gerek tuvalet alanı, Hilton dolabı fevkalade güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Bu odanın içerisinde de balkona çıkışımız söz konusu. Deniz manzarasını gene buradan görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Tabii ki e, birçok video paylaşıyoruz. Ara ara da bizim kendimize ait olan inşaatlarımızı tanıtıyoruz. Yani şu anda tanıtımını yaptığım villa Miraç Emlak e, İnşaat tarafından yapılmış değerli arkadaşlar.
Ola ki bu villayı beğendiğinizde herhangi bir emlak hizmet bedeli, komisyon vesaire hiçbir şekilde e, e, karşılaşmayacaksınız. Ödeme kolaylığı da yapabilecek şekilde siz değerli müşterilerimize yardımcı olacağız. Değerli arkadaşlar, tabii fiyatını merak ediyorsunuz. Bu güzel evimizin fiyatı altı milyon Türk lirası. altı milyon Türk lirasına bu güzel bahçeli, e, müstakil, otoparklı e, eve sahip olabilirsiniz. Elbette pazarlığımız var. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.